Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çocuk bakma oyunu oynuyoruz ama adını bilmiyorum. Unuttum şu anlık. Hemen şey yapayım. Şuradan dilimize bakalım. Türkiye. Bu oyun zorbalık ve saldırı göndermeleri gibi bazı oyuncular için üzücü olabilecek hassas materyaller içeriyor. Yeni oyun. İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kasıp kavuruyor. Norveç Almanya tarafından işgal edildi. İki Dünya Savaşı sona erdi. Norveç özgürlüğüne kavuştu. Tüm ulus kutlama yapılıyor. Beş yıl süren işgalden sonra Nazi işgalin izleri temizlenebilir. bin dokuz yüz kırk sekiz. Üç yıl sonra bir çocuğu evlat ediyorsun. Carlos ile ilgilendiği için teşekkür. O burada kalamaz. Şimdi de Karin ile ilgilendiğin için teşekkür ederim. Teşekkürler. O burada kalamaz. Ben tabii ki Karin'i seçiyorum. Ay, Karin evlat. bin dokuz yüz elli bir. O. Yükleniyor, yükleniyor. Eve geldim. Hoş geldin kızım. Aa, gelsene be. Yap. He. Selam Karin. Lev sana onu davransak tabii ki psikolojisi bozulur. Ormanda harika ürpertici görün-, görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Sonra yağmur yağmaya başladı. E, ama yine hazinemizi koruduk. Çocuk haklı. Ve sonra ve sonra evet. Ve sonra ağaç kütüğünün boş olduğunu öğrendik. <laughs> Ama belki troller daha sonra oraya birkaç hazine koyabilir. Tamam bakalım. O yüzden sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. Bu yüzden sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. Ee, devam. Heh, tamam. Aman tanrım, bu harika. Evet, bu muhteşem. Ha, ah, biraz geç oldu. Güneş neredeyse battı.
Tamam tamam tamam. Ama bunu görmelisin. Liv bana yarınki... Ay bak, Liv yarınki doğum günüm için bana bir hediye verdi. Aferin Liv'e. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Hmm. Sanırım Liv beklemeni isterdi. Sanırım haklısın. Ah, ne oldu merak ediyorum. Mektup gelmek, açmak zarfı basılma zamanı olmaz. Bakalım mektup gelmiş mi? Hayır konser. Aa, bundan bana ne? Tamam. Bu da ne? Ah, yetişkin şeyleri. Peh. <laughs> Ay ne diyorsun? Karin. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gitmiyorum tabii ki. Gittiğinde zaman çok sıkıcı oluyor. Ve bana banyo sözü verdin. Tamamdır. Hemen banyo yapalım. Banyo yap yani. Ay. Alma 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 alma. Bop bop bop. Baloncuklar. Evet. Ah, mis mis koktu. Karin. Hadi çıkalım. E, yemek vakti geldi mi? Evet geldi, bakalım hadi gidelim. Al bakalım. Devam et yemeğe. Hmm, biraz daha alabilir miyim? Tabii ki. Eh, Sinem artık geç olduğunu bile oldu. Güneş bile yatağına gitti. Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar biraz görüntü kötü olabilir çünkü telefonun telefonumun görüntüsü iyi değil. Oy. Durun biraz sileyim. Şu an bilmiyorum. Heh. Ah, böyle uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın olacak. Büyümüş olacağım ve çok heyecanlıyım. Arkadaşlar devam ediyorum. Lev doğum gününde tam üç tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Bir bakalım. Sen de güzel hediyeler alacaksın. Merak etme. üç hediye mi? Hmm, görünüşe göre Lev masal anlatmış. Elimizde olanlar için şükretmeyiz Karin. Ama ilk baştaki daha iyi. Hmm, çocuğunuzun psikolojisini bozmayın. Yaşasın. Ah, sabırsızlanıyorum.
Yani heh, sadece eğlenmeye odaklanmalıyım. Ne dersin? Tamam. İyi geceler. Tamam, çalışma odasına gidelim bakalım. Ne böyle Rus yanımda yok, normal şey düşkün bütün bir dakika bırakmanın gözünde zor. Büyük ölçüde gelirse ihtiyaç var. Ay bana ne ya? Çak. Hmm, başka bir şey yok. Mutfakta bir şeyler dikelim. Bir şey yok dikecekti. Ay tamam. Cumartesi günü. Hı. Günaydın, geç uyandın ama bitti. Belki de geç bile kaldı. Ay neyse. Bir an kendimi şarkıya kaptırdım. Çok güzel oldu. Şimdi gel bakalım markete. Nefis kesilek. Bugün benim doğum günüm. Doğum günüm. Evet, ben de biliyorum doğum günü olduğunu. Bütün gece zar zor uyudum. Ay o geceler var ya. Doğum günü geceleri nasıl geçiyor ya. Anlayamıyorum, ben de zar zor uyuyorum ya. Bütün gece zar zor uyudum. E, artık yedi yaşındayım. yedi farklı görünüyor muyum? Bir bakalım. Vay canına Colin, bu sen misin? Neredeyse seni tanıyamıyorum. Böyle yapıp güldürebilirsiniz. Vay canına bir de. Bakın nasıl okuyor. Ey, devam. Hı. Liv'in bana doğum günü mektup göndermesi gerekiyordu. Gidip bakabilir miyiz? Bakalım ne diyorsun sen? Ah, göndermiş. Doğum günün kutlu olsun. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulum ilk başlamasına sabırsızlanıyorum. Bekliyorum. Böylece her gün takılabiliriz. Sen harikasın Liv. Dün bir trolle dokundum. Oha. Neyse. Liv bana bir mektup geldi. Liv'den bir mektup geldi. Evet. Kızım. Nefs kesilek gerçekten bir troll görmüş. Keşke bugün Keşke bugün ve her gün Liv ile oynayabilseydim ama evet ama. Jointheim'deki teyzesini ziyarete gitti. Şu hemen hediyeni açalım Liv. Hediyesi neredeyse unutuyordum. Şimdi açılalım mı? Bir top. Vay canına, bu bir top. Benim topum. Onunla oynayabilir miyiz? Tabii ki. Ah, dokun. Ah, dokun. Doğum günü kızı için mi? Tabii ki. Oynayabiliriz. Tamam. Şimdi biraz acıkmış olabilirsin. Yemek ye. Liv'in annesi onun için bir pasta yaptığını söyledi. Ben de bir, ben de, ay ben, ben de bir pas, bir tane alabilir miyim? Pastayı çok severim. Arkadaşlar Türkçe unuttum ben. <laughs> Yetişkinler gibi bunun yerine lahana yemek istediğinden emin misin? Tabii ki sana hemen bir tane getireceğim. Tatlı yumuşak bir pasta istiyorum. Tamam. Ah, sabırsızlanıyorum. Gidip alalım o zaman. Biraz daha şeyler alacağım. Pasta şunu alayım. Bunu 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 bunu. Heh, tamam. yüz yirmi T L'm kaldı. Alalım. Ve gidelim. Evimize gidelim bakalım. Ben üzgünüm. Su birikintisinde oynuyordum ve üstüm kirlendi. Gömleğim tamam ıslak ve kirli. Tamamdır. Devam ediyoruz. Tabii ki üzerine değiştiririm kızım benim. Tatlış kızım. Ay bu çok güzel bak. Bunu çok seviyorum. Ah, çok iyi hissediyorum. Tabii ki senin biraz bir daha sefere dikkatli ol. O kadar dışlamana gerek yok. Giysiler bazen kirlenebilir. Uf, bunu duymak güzel. E, pasta yapma vakti geldi mi? Tabii ki geldi. Çok heyecanlıyım. Bana önce pasta yapmaya hiç yardım etmemiştim.
Ee, bana nerede? Tabii ki yiyelim hadi. Yaşasın, doğum günü partimin zamanı geldi. Evet, yiyelim. Aa, buradan nasıl çıkacağız? Bitti bile. Leziz bu yemeği daha sık yemeliyiz. Pasta severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı. Nefes kesilerek. Bana bir hediye mi almışsın? Ah, ne olduğunu merak ediyorum. Evet, resim kalemleri ne ist- Ah, unuttum Türkçe. Evet, resim kalemleri. Ne istediğimi unutmamışsın. Teşekkürler. Tabii ki. Rica ederim. Ne tahmin et ne oldu? Önümüzdeki hafta okula başladığında bunları kullanabilirsin. Evet, neredeyse unutuyordum. Sabırsızlanıyorum. Evet, hediyem için çok teşekkür ederim. Bayıldım. Ah, biliyordum. Neyi biliyordum? Hadi şimdi bunları deneyelim. Aa, olur. Tabii ki deneyelim. Ay. Odana gidelim bakalım. Karin, çizimini renklendirmeye yardımcı olabilirsin. Tamam. Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi çizelim. Niye bunu çizdin evladım? Tamam. Bu eğlenceliydi. Evet, bence de çok eğlenceliydi. Ben de çok beğendim. Bu eğlenceliydi. Bir kale bu yeni kalemlerimi çok sevdim. E, biraz daha uy- uyanık kalabilir miyim? Doğum günümün bitmesini istemiyorum. Uyku saatin geldi. Ah, tamam. Evet. Bugün çok eğlenceliydi. Evet. İyi geceler Karin. Evet, iyi geceler. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun?
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. En sonki açık olan yorumuma da yorum yazmayı da unutmayın ha. Sizi öpüyorum.